Türk Hackerlar versus Israel Katz, Siber Savaşın Yeni Cephesi. Geçtiğimiz günlerde dijital dünyada çarpıcı bir gelişme yaşandı. Türk hacker grupları, İsrail Dışişleri Bakanı Israel Katz'ın telefon numarasını internete sızdırdıklarını duyurdu. Basit gibi görünen bu olay aslında siber savaşın yeni yüzünü gözler önüne seriyor. Peki, bu olayın arkasında ne var? Gelin birlikte bakalım. Türk hacker grupları sosyal medya platformlarında Katz'ın kişisel numarasını paylaştı. Bu yalnızca bir kişisel veri sızıntısı değil, aynı zamanda bir mesajdı. Hiçbir lider dijital dünyada mutlak güvenlikte değil. Olayın ardından İsrail medyası bu saldırıyı gündemine aldı. Böylece basit bir numara paylaşımı uluslararası basında tartışılır hale geldi. Hacktivizm nedir? Hacktivizm, yani hacker ile aktivizmin birleşimi, politik ya da ideolojik amaçlarla yapılan siber saldırıları ifade eder. Amaç çoğu zaman para kazanmak değil, mesaj vermektir. Binli yıllarda Anonymous grubu hükümetlere ve şirketlere karşı böyle saldırılar düzenledi. Türkiye'de de Red Hack isimli grup uzun yıllar devlet kurumlarını hedef aldı. Katz olayı da tam olarak bu kategoride politik bir mesaj verme girişimi. Katz olayının anlamı, neden Katz? Çünkü Katz, İsrail hükümetinin en sert isimlerinden biri. Filistin meselesinde agresif açıklamalarıyla biliniyor. Türk hackerların onu seçmesi tesadüf değil. Buradaki mesaj şu: politik kararlarınızın bir dijital bedeli olabilir. Bu olayın sembolik değeri çok yüksek. Dünyanın en güçlü devletlerinden birinin Dışişleri Bakanı bile dijital güvenlik zafiyetine karşı savunmasız olabiliyor. Siber savaşın yeni yüzü. Günümüzde savaş sadece tanklarla, uçaklarla yapılmıyor. Artık savaşın bir cephesi de bilgisayar ekranlarının arkasında. DDoS saldırılarıyla bankaların sistemleri çökebiliyor. Veri sızıntılarıyla diplomatik yazışmalar ifşa edilebiliyor. Hatta Stuxnet gibi gelişmiş virüslerle nükleer tesisler bile sabote edilebiliyor. Katz olayı ise bu büyük resmin küçük ama dikkat çekici bir parçası. Bir telefon numarası paylaşımı sıradan bir şey gibi görülebilir. Ama uluslararası siyasette semboller çok güçlüdür. Bu olay Türk hackerların dijital dünyada da etkili bir mesaj verebildiğini gösterdi. Asıl soru şu: gelecekte bu tür saldırılar sadece sembolik mi kalacak, yoksa daha büyük krizlerin habercisi mi olacak? Bunu zaman gösterecek. Siz bu olayı nasıl yorumluyorsunuz? Sizce hacktivizm bir protesto hakkı mı yoksa suç mu? Yorumlarınızı bekliyorum. Daha fazla içerik için abone olmayı unutmayın.
Bir sonraki büyük videomuzda ise küresel ekonominin en çok tartışılan konusu Büyük Reset'i konuşacağız.